Söyle bize.
Tunahan Ak, 19 yaşındayım.
İddialı mısın? Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
60 derece pişirmek istedim ama
Ya oğlum sosu nasıl yapmak istedin?
Ha, az pişmiş.
Biraz mayhoş geldi bana.
Tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedin mi?
Mayhoş.
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs>
mayoşu kullan Tuna.
Mayhoş bir insanımdır. İnsanlar İstanbul'u fethediyor 14 yaşında.
İnsanlar değil, Fatih Sultan Mehmet diyebilirsin.
Doğru.
Oğlum sen kamera şakası falan değilsin değil mi?
<laughs> Değil.
He? Fatih kaç yaşında fethetmiş İstanbul'u?
14.
21 diyorlar.
21 değil ya.
Niye?
Nasıl? Ben meslek lisesi okudum da tarih derste çok önem vermiyorum.
Şimdi ben ne diyeyim sana?
He de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Gitmem gerekiyor.
Ben seni bir tur daha görmek istiyorum.
Teşekkürler.
Gel bakalım.
Atmayın da tutamam ben hiç öyle şeyler. Kaç?
He? Bedenini mi soruyorsun?
Medium mu? M yazıyor burada.